Mesela benim hiç unutamadığım insanlardan birisi rahmetli Aydın Bolak'tır. Bir toplantıda Four Seasons Sultanahmet'teki otelde yine bir 30-40 kadar bir iş adamını, Rahmi Koç'un falan da Enver Ören'in aralarında olduğu, yani şu anda İstanbul'da isimleri ön planda, hepsi oradaydı. Onlara kalktı bir konuşma yaptı, dedi ki Fethullah Gülen Hoca Efendi, bu zata kulak verin.